Gözyaşı. Madem ki gözümün kapısından çıktın, gidiyorsun, bari sevgilinin kapısına git de başını onun eşiğine koy. Gözyaşı aslında ne güzel bir dost değil mi? Nice sırlarımızı omuzlayan, yükümüzü derdimizi hafifleten, içimize esenlik ve teselli veren. Halbuki boncuk boncuk dökülüp bir anda gözden kayboluyor. Peki, giden o gözyaşlarımız bir gün yeniden karşımıza çıkacak mı? Çıkacak elbette. Yüce Allah kendisi için dökülen her gözyaşı tanesine nice güzellikler bahşedecek. Çünkü o vaadinden dönmez. Pişmanlıkla, Allah korkusu ve sevgisiyle dökülen her gözyaşı insana sonsuz bir rahmet deryası olarak döner. Gözyaşı insanın en samimi anının şahididir. En güzel dost, en iyi sırdaştır. Kalbi nurlandıran bir inci tanesidir. Çoraklaşmış gönülleri dirilten bir yağmur. Malum, doğduk, ağladık. Düştük, ağladık. Canımız yandı, ağladık. Mutlu olduk, ağladık. İlla gözümüzden aktı o yaş. O yaş ki ta ciğerden gelen, anı paklaştıran, göz pınarlarında bayram havası estiren. Ağlayabilen insan, sevme ve merhamet etme becerisine sahiptir, der Descartes. Hazreti Adem'den beri gözyaşı döken insan, aslında içindeki kirin, pasın gözyaşıyla temizlendiğini çok iyi bilir. Gözyaşı inci tanelerinden oluşan bir hazine gibi. Yolunu şaşırmış aşık, eğer gözyaşı kılavuzunu rehber edinmezse, gam gecesinde sana ulaşamaz diyor şair Necati. Aslında her gözyaşı sanki insanın asıl yurdu olan yokluk alemine hasretinin bir yansıması. Belki de insanın daha doğar doğmaz ağlaması da bundan. Her halükarda hayatımızda var olan gözyaşı diğer insanlar tarafından duygularımızın anlaşılmasını sağlar. En çok da anne ve bebeklerinin anlaşmasını. Gözyaşı bebeklerin ana lisanıdır çünkü. Anneler o gözyaşı sayesinde karnı mı acıkmıştır, uykusu mu gelmiştir, yoksa şefkat mi istemektedir? Hemen anlar. Ana yüreğinin ninnisi de bebeğinin gözyaşıdır. Peki, Anneye bu yüksek şefkat duygusunu veren rahmetin sahibi Yüce Allah için insanın gözyaşı nasıldır? Peygamber Efendimiz Allah sevgisi ve korkusuyla gözünden yaş akanlara pek çok müjde veriyor. Sadece içtenlikle dökülen iki damla gözyaşı rahmeti, affı, bağışı, cenneti, Yüce Allah'ın rızasını müjdeliyor. Çünkü gözyaşı bazen insanı silkeleyen, kendine getiren, özünü dara çektiren rahmettir, berekettir, tefekkürdür. Gözyaşı sessiz fakat en anlamlı duadır, kalbe sükunet veren. Ağlamak öfkeyi siler. Çünkü gözyaşı insana serinlik verir. İçindeki kargaşadan, endişelerden uzaklaştırır. Gözyaşı döken insan kısa bir süre sonra ferahlar. Gözyaşı en çok yağmura benzetilmiştir. Bazen cenazelerimizde yağmur yağar da gök bile ağladı deriz. Hemen rahmeti düşünürüz. O yağmur taneleri belki de geride kalanlar için Allah'ın bahşettiği bir tesellidir. Bir de gözyaşını zayıflık olarak görenler var. Peki sizce de öyle mi? Gözyaşı bir zayıflık mıdır? Mesela çok duymuşsunuzdur. Çocuk gibi ağlama. Ağlamak zayıflıktır. Çabuk sil o gözyaşlarını. Erkek adam ağlar mı hiç? Ağlar efendim. Bizce insan olan herkes ağlar. Ağlamalı da. Sakın çocuklarımızın iyilik, pişmanlık, mutluluk kapısının önünde bu keskin sözlerimizle durmayalım. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer, der Can Yücel. Bize gözyaşlarıyla dua eden bir peygamberin ümmetiyiz. Mesela oğlu İbrahim'i toprağa verdiğinde neden ağlıyorsun diye şaşırıp soranlara bir baba, bir insan olduğunu hatırlatarak bunun için gözyaşı döktüğünü söylüyordu. Kur'an-ı Kerim'de az gülmek, çok ağlamak tavsiye edilir. Çünkü gözyaşı döken insan ağladıkça hassaslaşır. Halden anlayan ince bir insan olur. Saldırganlaşmayı, kabalığı terk eder. Mahzun ve hüzünlü bir kalp ancak gözünden yaş akanlara mahsustur. Eğer ortada tıbbi bir sebep yok da ağlayamıyorsak iyice düşünelim. Ve Peygamber Efendimizin şu tavsiyesini hatırlayalım. Ağlayın. Ağlayamazsanız kendinizi zorlayın. Hüzünlenin. Kıyametteki azabın dehşetini bilseniz, ayakta duramayacak hale gelinceye kadar namaz kılar. Sesiniz kısılıncaya kadar ağlarsınız.